Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi yeni iddaa taktikleri kanalı olarak bugün sizlere kısıtlı bülten içerisindeki oran şikeleri olan maçların bilgilendirmesini yapacağım arkadaşlar. Hemen başlayalım. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. bir on beş oranda maç sonucu üst bulma taktiğimiz vardı. bir on beşten bir on sekiz üst olarak oynayabiliriz bu maçı. Arkadaşlar bugün oran şikeleriyle alakalı birkaç ipucu vereceğim sizlere. Bunlardan e, ipucunu vereceğim oranlarımız şu şekilde. Diyelim ki biz burada bir sıfır çifte şans bölümünde bir kutucuk boş ise birden bir veya ikiden iki oynuyorduk arkadaşlar. Dünkü e, şöyle gösterelim. Dünkü iki maçımız vardı. Al Sadd bir de Real Madrid maçı. Hemen Al Sadd maçına bakalım. Buradan da oran şikesiyle alakalı değişik bir bilgi sizlere iletelim arkadaşlar. Katar Ligi görüyorsunuz. Al Sadd arkadaşlar burada maç ne oldu arkadaşlar? sıfırdan iki bitti. Ee, oranımız bir yirmi gördüğünüz gibi. Tek kutucuk boş olmasına rağmen biz normalde bu maçı ne oynuyorduk arkadaşlar? ikiden iki veya oranı yükseltmek için ilk yarı iki şeklinde seçiyorduk. Fakat gördüğünüz gibi ikiden iki bölümünde bir elli oran açılmış. Yani eğer ki bir kutucuk boş ve oran bir elli açılmışsa bu oran ikiden iki gelmiyor maalesef. Bu ilk yarı sıfır, maç sonucu iki olarak, yani favori olan e, taraf bahisine doğru yöneliyor. Aynı oran şikesi e, Real Madrid maçında da oldu arkadaşlar. Real Madrid maçında da ilk yarı sıfır, ikinci yarı bir oldu. Nedeni yine aynı arkadaşlar. Yani tek kutucuk boş fakat birden bir oranı bir elli. Yani bizim normalde birden bir olarak baktığımız, oynadığımız oranımız bir kırk beş olması gerekiyor. Eğer ki bir on sekiz ve bir yirmide bir kırk beş oranı görmüyor isek o zaman bir elli oranı görüyorsak bu maça ilk yarı sıfır oynayabiliriz arkadaşlar. Güzel bir oran veriyor. Şimdi diğer maçlarımıza hemen bakalım.
Ee, Wilstermann Orient maçı. Bu maçta da e, size biraz önce gösterdiğim örnekleme bulunmakta. Birden bir, bir kırk beş olarak gözüküyor. Bu, bu maç arkadaşlar birden bir şeklinde veya ilk yarı bir, bir elliden daha düzgün bir oranı var. Oynayabiliriz. Karabağ Zira maçında da ilk yarı sıfır oynayacağız arkadaşlar. Nedeni de biraz önce belirtmiş olduğum gibi bir yirmi beş oranda bir altmış beş açtığı için hatta ilk yarısını sıfır iki olarak riske etmeden sağlama alabiliriz arkadaşlar. İlk yarısının bir bitmeyeceği bariz bir şekilde gözüküyor. sıfır iki oynayarak bir elli orandan ne yapabiliriz arkadaşlar? Sağlama alabiliriz. Yurt dışı bahis sitelerinde oranı düşen maçlarda arkadaşlar Sivasspor gösteriyorlar. Dileyen arkadaşlar seçebilirler. Ee, Neftçi Bakü Keşa maçı gerçekten e, o an düşük, en çok oynanan, e, en çok tercih yapılan maçlar arasında gözüküyor arkadaşlar. Bir de Beşiktaş maçına ben şahsen üst diyorum. Fakat yurt dışı bahis siteleri de oynanma oranları arkadaşlar iki olarak gözüküyor yüksek meblağda. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi e, çift şans bölüme baktığımızda ilk yarı sıfır beş gol üst çıkartma taktiğimiz vardı. Rize Spor, Antalya Spor maçında bu oran şikesi gözüküyor. Fakat dikkat edelim, bir yirmi beş ile bir yirmi iki birbirlerine çok yakın. bir yirmiden aşağıya düşebilir. bir iki çift şans bölümü veya bir yirmi beşe veya bir yirmi beşin de bir yirmi ikiye sabitlenme oran olasılığı var. Bu yüzden e, Rize Spor Antalya Spor maçına dikkat edelim. bir otuz beşten dileyen arkadaşlar üst oynayabilirler. İlk yarı sıfır beş gol üst oynayıp bu maçtan bir otuz beş orandan yararlanabilirler arkadaşlar. Geçiyoruz e, diğer maçlarımıza. bir yirmi sekiz, bir yirmi sekiz. Evet, bir de ilk yarı bölümüne bakarak oran şikesi uygulayalım arkadaşlar. Düzeltiyorum.
İlk yarı bölümüne bakarak tamamı iki ile üç arası, iki kabulümüz, üç kabulümüz değildi. Oran şikesi tamamında birbirinden değişik olması gerekiyordu. Böyle bir oran şikemiz gözükmemekte. Maç sonucu alt üst bölümüne bakarak ne yapıyorduk arkadaşlar? iki elli bir elli oranda maç arıyorduk. Eğer ki ana ligde bir elli oranda maç bulduğumuzda ilk yarı sıfır beş gol üst oynuyorduk arkadaşlar. Karabağ Zira maçında bu gözüküyor fakat Azerbaycan Ligi olduğu için hem e, bu ligde oynamıyoruz hem de arkadaşlar bu maçta değişik oran şikesi sizlerle paylaştık. Hemen maçlarımızı kontrol edelim arkadaşlar. Strongest iki buçuk gol üst, Wilstermann ilk yarı sonucu bir, Karabağ Zira ilk yarı sıfır iki çifti şans, Sivasspor Gençler Birliği bir. Bu maçı arkadaşlar yurt dışında oynanma oranlarına göre aldık. Neftçi Bakü Keşa maçı bir. Bu da yine aynı. Ankara Gücü Beşiktaş maçı maç sonucu iki. Yurt dışı bahis sitelerinin oynanma oranlarına göre bu maçı sizlere paylaştım. Rizespor Antalya Spor maçına da ilk yarı sıfır beş gol üst olur diyoruz arkadaşlar. Bunlar kupon halinde değil, maç öneri maç şeklinde sizlerle paylaşılmış olan maçlar arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki maç e, videosunda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.